Hepinize merhaba arkadaşlar. HAFSANIN KAĞIT Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Ravza'nın doğum günü ve biz bugün Ravza'nın doğum gününü kutlayacağız. O zaman parti başlasın.
İyi ki doğdun Ravza. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Anne babalar ben görünüyor muyum? İyi ki doğdun. Ben niye görünmüyorum? Yıllar sana.
Boşuna mı ağladım ben bunu?
Aa çok güzel. Zamba.
Ben var ya kırtasiye malzemelerine bayılırım
Ravza.
Buraya baksana.
ha.
Aynı. Evet arkadaşlar, oyunlara hazır mısınız?
Evet.
Şimdi çocuklarla çeşitli etkinlikler yapacağız.
Bu arkadaşlar bu oyunda şarkı durduğunda bize duracağız ve eğer şarkı durduğunda hareket edersek kaybedeceğiz.
Oyun oynayacağız.
Yani Squid Game'in dans hali gibi bir şey.
Evet, hadi bakalım başlatalım şarkıyı. Sesini açalım. Dur. Dur.
Yaptınız ya.
Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince donatılır.
Ben düştüm.
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir beklersin eskiden kalma. Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince donatılır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir beklersin eskiden kalma. Şöyle mi dursam, böyle mi dursam, aşağıda mı
Anne benim kafama sık.
kalma?
Harikaydınız. Şimdi hareket etmeme oyunu oynuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Müzik açacağım. Durdurduğumda hareket eden yanar. Sakın hareket etmeyin.
Tamam.
Ben ne yaparsam yapayım hareket etmeyin.
Tamam.
Başlatıyorum.
Çelme takarsan.
Başlayın bakalım, oynayın.
Evet, hareket eden yanar. Bakıyoruz. Hafsa hareket etmiyor. Gülce sabit. Elif aferin. Vay canına, hepsi çok profesyonel. Ravza hareket etmiyor. Gözler hareket edebilir.
Ha iyi. Ben ağzımı hareket ettirmeden konuşuyorum.
Ama konuş. Ağız. Ağzında hareket ettirme. <laughs> Aferin.
Arda ya.
Evet. <laughs>
Ya.
Bakıyoruz.
Etmem gerek. Çünkü
Yücel, sen hareket ettin.
ama yani yani ben oynamamalıyım.
Tamam. Tamam, sen çorbalıksın.
Çünkü şey şey
Ahmet Yusuf. Aliya'ya bakıyorum. Ağzınız hareket ederse yanarsınız arkadaşlar. Ömer Asaf'a bakalım hareket ediyor mu? <laughs> Ömer Asaf gülersen ağzını oynarsa yanarsın bak.
Gülce hareket etmişti.
Efendim? <laughs> Efendim? Aferin, kurallara çok iyi anlamışsınız.
Ben böyle kaldım.
Hafsa yandın, ağzın oynadı. Evet, ağzın oynadı, yandın.
Evet, elime düştü.
<laughs> Hafsa'nın ilk yanması sanırım kötü oldu. İlk uğraşacağı kişi Gülce. <laughs> Hayır, gıdıklama. Gıdıklama. Ahmet Yusuf çok zeki duruyor ya, bakar mısın? Alya? Alya da harika. Hayır, gıdıklama. Arkadan Yücel müdahale etti. Ravza gayet iyi duruyor. Gıdıklama Hafsa, hayır. Ya yandı. Hayır. Ömer Asaf'ı çok tebrik ediyorum. Çocuk bu pozisyonda. <laughs> Tamam Hafsa gel. Evet Hafsa dokunma yok.
Ben bakıyorum.
Şimdi dokunmadan yapacağım.
Durun. Hayır dokunma.
Ahmet Yusuf yaptı. Ahmet Yusuf oldu. Gerçekten.
Ahmet'in bacakları hareket ediyor.
Ahmet Yusuf'un eli şöyleydi, gördüm gerçekten.
Hayır. Hayır ya çocuk titriyor, saçmalamayın, çekilin.
Hayır şöyleydi, gördüm.
Ahmet Yusuf'u.
Ya dua ediyor. Gülce, ama Gülce dua ediyor. Gülce'ye bak.
Aa, kaşıyor, kaşıyor.
Aa, hareket ediyor.
Gülce gülüyor. Gülce gülüyor mu acaba?
Anne kaşıdı. Anne kaşıdı bak.
Benim benim görmem lazım. Benim görmem lazım.
Evet, şimdi ben dokunmadan inceleyeceğim.
Hadi arkadaşlar hareket edin ya. Hadi Ömer Asaf biraz hareket etmelisin.
Anne, anne hareket ediyor, hareket ediyor. Ediyor, gördüm anne, etti gördüm.
Evet ben de gördüm.
Ahmet Yusuf hiç hareket etmiyor. Allah Allah, çok tuhaf. Alya?
Hareket ediyor, baksana.
Alya'nın ciddiyete ne dersin peki?
Anne hareket
Hareket ediyor,
Bakıyorum.
ediyor.
görüyorum.
Bakıyorum. Hayır kızım etmiyor.
Anne ediyor, biz gördük.
Anne baksana eteğinden belli.
Hayır o istemsiz sallanıyor. Hareket etmiyor. Vallahi tebrik ederim.
Ben durmuyordum böyle.
Ha niye kimse hareket etmiyor?
Aa, aa, parmakları gerçekten de orada şöyle şöyle. Gördüm, gördüm. Bak yanakları
<laughs> Kaşların, kaşların oynadı Elif. Kaşların oynadı.
Elif kaybettim.
Elif.
Ya
Bilerek yapmadım ki.
Elif böyle tuzaklara düşme Elif. Bak seni hareket ettin diye kandırdı. Bak. Sema'ya asla hareket etmiyor.
Esma ne Sema?
Esma <laughs> pardon.
Ahmet'in kafası oynuyor.
ya buradan çekilin.
Hayır oynamıyor.
Anne oyna.
Gülce, Gülce. Tamam artık hayır, müdahale etmek yok.
Ahmet Yusuf.
Müdahale etmek yok.
Ahmet Yusuf. Ahmet Yusuf elendi.
Zaten şarkı bitti.
Ömer Asaf'ı gördüm.
Vallahi titredi elinde.
Ömer Asaf elin oynadı mı? Ömer Asaf. <laughs> Elin oynadı mı halacığım? Ömer Asaf.
Yürüyor dudağı oynuyor.
Ömer Asaf.
Dudağı oynuyor.
İyi dayandı.
Anne, anne güldü, güldü
Aliya.
Ya
gerçekten.
Aliya ne haber Aliya?
anne Ömer'in dudağına bakar mısın? Böyle mi duruyordu?
Evet Ömer Asaf.
Eğlendi. Of ya.
Aliya ne haber?
Kardeşim değiştirdi.
Nasılsın tatlım?
Ay gerçekten
Eğlenmek ister misin?
Uğraşamam.
O zaman arkadaşlar bir sonraki aşama gıdıklamaya geçeceğiz.
Evet. Hadi bakalım.
Güldüm. Güldüm güldüm. Artık güldüm güldüm.
Arkadaşlar üzgünüm, elenmiyorsunuz, gıdıklayacağız. Bir saniye.
Şimdi mi?
Ravza, Aliya'dan başla bakalım.
Gıdıkla.
Bir, bir tane, bir tane. Hayır, bir tane. Tamam, çekilin.
Tamam.
Tamam.
Şimdi Gülce.
Babamlar, o babamlarla
Bir tane Gülce'de. Tamam,
Hayır.
oyna.
çekil.
O babamlarla oynasın.
Esma. Dur. Hareket ediyor ya.
Evet, hareket etti.
Esma kaybetti.
Esma gülümsedi.
Ben de gıdıklayabilir miyim?
Son iki kaldı.
Şimdi.
Alya. Alya, hare- Alya hareket ettin. Sen yandın.
Ve kazanan Gülce.
Ve bu oyunun kazananı Gülce.
Tekrar oynayalım. Evet, tekrar. Bir tane daha.
Evet arkadaşlar, şimdi değişik bir oyun oynayacağız. Oyuncakları görelim.
Dur ben anlatayım arkadaşlar, bunlar bunlar illaki görmüşsünüzdür. Buradaki şey üfleyip
Üfle bakalım be. Bu topu havada tutarak.
bir de arkadaşlar bunu ters çevirip içinize çekerseniz de duruyor.
Onu ben buldum.
Hadi.
Ben buldum.
Tamam. Ayağa kalkın şimdi kızlar ve Ömer Asaf.
Siz değil, siz değil.
Yani girmeyin.
Yarış yap. iki, bir. Hadi bakalım. Evet, bir ayak boyu gidiyorsunuz.
Herkesin ayaklarına bakıyorum ona göre.
Topu düşen oradan devam edebilir.
Ne? Ben bir, ben üçüncü.
Arkadaşlar, şimdi Gülce ile Hafsa videoyu yavaşlatıp baktık.
Aynen.
Aynı anda halının aynı e, hizasına aynı ayak boyuyla basmışlar. <laughs> İkisinin de ayağın yarısı.
İkimiz birinciyiz.
Evet, ikisi de birinci oldu. E, bu sırada Ömer Asaf son adımda biraz pay bırakmış iki ayak arasında. Ömer Asaf'cığım sen dördüncüsün. Elif de üçüncü oldu. Şimdi diğer grubu alalım.
Evet.
Evet, şimdi ikinci grubumuz yarışıyor.
Üç, iki, bir.
üç, iki, bir, başla.
Domates gibi yaşıyorlar maşallah.
Evet. Vay, Ravza bir taktik kullanıyor. Top düşerse hemen tutacak alttan.
Menemen de kullanmayın.
Evet.
Onları
Evet. Hadi.
Ya.
Esma bir.
Esma birinci. Ravza ikinci.
Ben neredeydim ama ben yerimi unuttum.
Oradasın, oradasın. Devam et oradan. Oradan devam et. Aliya iki. <laughs> Ravza üç. Evet arkadaşlar, şimdi iki grup yarıştı. Birincilerimizi çıkarmıştık. Birinci gruptan Gülce ve Hafsa, ikinci gruptan Esma. Şimdi bunlar beraber yarışacaklar ve birincimizi seçeceğiz. Hazır mısınız kızlar?
Evet.
Evet.
üç, iki, bir, başla. Bu sefer kuralları iyice öğrendiler.
Yes! İkiyim.
<laughs> Arkadaşlar bu oyunda kazananımız Gülce oluyor. Gülce'yi alkışlayalım. Tebrik ederiz Gülce. Arkadaşlar şimdi parmakta balon tutma oyunu oynuyoruz, tamam mı?
En büyük benim. Şu şekilde.
Ben ikimizin balonunu aldım.
Evet.
Böyle böyle yapmak yok. Sadece elimizden kaçarsa şöyle tutabiliriz.
Evet, düşüren yanıyor.
Bir de parmak değiştirebiliriz.
Düşüren yanıyor. Arkadaki üçlü koltuğa gidip oturuyor, tamam mı?
Tamam.
Başlatıyorum. Herkes balonunu alsın.
Herkes tutsun balonun parmağından.
Üç, iki, bir.
İki, bir.
Başla.
Birbirimizi sabote etmek var mı?
Hayır, kesinlikle yok.
Yok.
Ravza balonu zıplatma. Çok zıplatırsan elerim. Ahmet Yusuf çok zıplatma.
Ben zıplatmadım.
Ahmet Yusuf elendi.
Ya bu git.
Evet, Alya yandı.
Yücel de düşürdü.
Yüce Torbalar.
Yok.
Hafsa yandı. Yananlar arka koltuğa geçsin. Ahmet Yusuf sen yandın.
Aa.
Evet, burada ciddi bir yarış var arkadaşlar.
Gülce.
Sabote etmek olsa böyle bitmez ki.
dört beş kişi kaldılar. Ravza çok fazla hoplatıyorsun. Eliyorum. Tuttun. Ravza bırak, ipi tuttun. Ravza elendi.
Ömer ne yapıyorsun?
Evet, evet.
Çok zor.
Hadi. Elif.
Ya sabote etmek olsun ne olur.
Elifciğim. Elifciğim iki elinle birden böyle yaptın.
Ömer gül.
Arkadaşlar tek ayak. Tek ayak.
Tek ayakta duracaksınız.
Tek ayakta durarak tutacaksınız.
Ayak değiştirmek var mı?
Ayak değiştirmek var. Üç tane hakkınız var.
Ayak değiştirmek için üç hakkımız var.
Birini kullandın Sema.
Gülce'nin ayağı yerde değil bu arada.
Gülce ayağını kaldır.
Ha, yerde değil ki zaten.
Ayağı yerde değil ki, ben görüyorum. Sadece aşağıda duracak.
Ömer'i gördüm. Ömer'i görmek.
Evet, bastı, iki ayağı da yerde. Esma geçti.
Ya Esma elendi.
Esma yandı. Ömer Asaf ayağını bastıysa tam iki hakkı kaldı. Ayak değiştirmek dedim.
Ömer.
Ben de bir kere ayak, ayağımı değiştirdim.
Ama Ömer çok sektiriyor.
Ama Gülce böyle
Ömer Asaf. Oo, kafa bile atıyor artık. Ömer Asaf elendin elendin.
Hep Gülce kazanıyor ya.
Ve <laughs> yine kazanan Gülce.
of ya. Çok kahretsin ya. Üç oyun oynadık.
Gülce.
Üçünü de kazandım.
Tebrikler Gülce.
O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, abone, yorum. Bay bay.